Hadi Asya kesiliyor kesiliyor babası gel.
Oğlum evet, heyecanlı mısınız?
Evet.
Karpuzu kesiyoruz. Heyecanlı mısınız? Oğlum çok büyük kaldıramadım. Şöyle bir buradan alayım. Çekil.
Sen o, buraya gel.
Oğlum yerinize geçin. Kimse yerinden kıpırdamasın.
Şuraya geç anne.
Video çekiyoruz hem.
Ben burada da açacağım. Bak şimdi.
Berkin'im yerine geçer misin oğlum?
Buraya gel annem, buraya gel.
Bak. Bu oyunu bozuyorsun. Şu an bozuyorsun bak. Şurada dur oğlum, sizi görsünler burada.
Otur annem otur. Heh. İnşallah iyi çıkar bakalım.
Aa.
Tamam ellemeyin ellemeyin Berkin'im.
Elleme şimdi, elleme.
Şuradan
Büyük dilim verecek baban size.
çek elini, çek elini, elleme, dokunmayın burada.
Büyük dilim verecek diyorum annem, dur.
Ya onu bana ver, bak orada şey.
Ver onu, ver ver şöyle ver. Evet arkadaşlar çok heyecanlıyız.
Bana da ver. Bu da benim.
Nasıl bir karpuz çıkacak? Yani bu mevsimde karpuz yenmez. Çok pahalı olur normalde.
Dur.
Ama takipçilerimizden, bizi sevenlerimizden birisi bizim Hüseyin, e, Hüseyin çok karpuzu çok sevdiği, çok istediği için, her gün lafını ettiği için en son dayanamadı.
Ya ablamız.
Ee, Hüseyin için bize para yolladı. Biz de onunla karpuz aldık.
Peki buraya çekti.
Ve
Durun.
kestik karpuzu. Ve süper bir karpuz çıktı.
Çok çok güzel.
Evet evet.
Durun.
Hüseyin'im o zaman bunu sen yiyorsun. Tut. Evet. Berkin Bey.
Ferhat Asya'yı da ver.
Evet.
Dur.
Al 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 al. Böyle büyük verim ki güzel dursun. Evet dur Asya'cığım, dur dur dur.
Hüseyin bu tarafa dön de yani. Ha? Nasıl, beğendin mi Hüseyin?
Asya'cığım.
Evet.
Hüseyin beğendin mi?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Ay.
Oğlum üstünüze damlatmadan, tamam mı?
Tamam. Tapos.
Elinden tut annem. Çiğitlerini buraya şey yaparsın anneciğim. Heh.
Ya da sen de tadına bak söyle.
Hmm.
Elçin ablamın kesesine bereket bu arada. Oğlum dök, düşme, yere düşme.
Amin. Çok güzel.
Mükemmel de bir tadı var. Çok güzel.